alacak paramız bile yok ya. Sallasam düşer mi lan? Oha lan. Tadına bakalım. Hmm, bedava kızım tadı da bir başkaymış. Kutu kutu pense. Ben de var mıyım çemberde? kutu kutu pense Eğer yerse arkadaşım Kutu kutu pense Zaten ne oynuyorum O da Ehe Bana ellerini ver Bana ellerini ver <laughs> Hayat seni sevince güzel Ama Boynunuzda, kutunuzda, pensenizde, elmanızı da <laughs> Queen'cin arkasına dönse Happy <laughs>